Şirketimiz anonim şirkete dönüşünce organize sanayi içerisindeki tüm şirketlere iş yapmaya başladık. Yani e, yüklü bir eleman kadrosuyla, yüklü bir malzeme ve ekipmanla sanayi yapısı içerisinde, çelikhanesinde, haddanesinde, e, boru fabrikaları içerisinde e, yapılmayacak demeyeyim de çok zor şartlarda yapılacak işleri bile başardık. Ve bu yapmış olduğumuz işlerden dolayı plaketler aldık zaten fabrikalarda. Bununla birlikte şirketimiz büyürken sosyal sorumluluklarımızı da çok iyi bilerek büyüdük. Bu sosyal sorumluluk projeleri kapsamında iki bin on yedi yılında Düziçi'nde bir okulun e, halı sahasını ve benzeri şeylerini yaptık Milli Eğitim kapsamında. Tamamen şirketimizin hibe projesinde. Her yıl Ramazan bayramında ve e, bayram öncesi yapmış olduğumuz e, sosyal sorumluluk projeleri var. E, iftar yemeklerimiz var. Bunlarla birlikte yol aldık sürekli.